Yaklaşık bir yıldır Hızır'ı göremedim. En son kaza yaptığım gün gördüm. Arabayı iş yerinin demir kapısına vurmuştum. Kazalı alanı babamla düzeltmeye çalışırken ikimize de selam verdi. Babam şaşırdı. Bu kim diye ama biz araba ile uğraşıyorduk. O sırada babam davayı anlamadı tabii ki ve ben de söylemedim. Neyse geçen hafta Bursa'ya gittim ve Ulu Cami'ye gidecektim. Nasip olmadı, gidemedim Ulu Cami'ye. Bursa Ulu Cami'de takıldığı günde bir vakit namazını orada kıldığı söylenir. Ben çok mantıklı bulmasam da girmek ve görmek istedim. Hüseyin Hakkı Kahveci Hızır'ın tutuklu olduğunu söylemişti bir videosunda. Galaktik bilmem neyi tutuklamış sözde. Umarım iyidir ve sağlığı yerindedir. Hızır'la bir ara çok görüştük. Selam verip geçerdi ya da etrafında olurdu. Hiçbir zaman sormadım sen Hızır mısın diye ama birkaç saniye sonra tavrından anlıyordum. Geri durdurmadım hiç. Huyum değildir merak etmek. Bir insanın başına ne gelirse ya meraktan ya da taraktan gelirmiş. Umarım tekrar görünür bana ya da işaret verir.